Yulaf ezmesi, inanılmaz besin değerleri sayesinde sıklıkla süper gıda olarak anılır. Ancak yulaf ezmenizi yanlış hazırlamanız veya tüketmeniz sağlık faydalarını tamamen yok edebilir, hatta vücudunuza zarar verebilir. Bu videoda yulaf ezmesi hazırlarken muhtemelen yaptığınız on yaygın hatayı, bu hataların neden zararlı olduğunu ve tam olarak nasıl önleyebileceğinizi öğreneceksiniz. Video sonunda bu besleyici kahvaltının sağlığı güçlendiren potansiyelini tam olarak nasıl açığa çıkaracağınızı bileceksiniz. Hemen başlayalım. Hata bir. Çok fazla şeker eklemek. Belki bir kaşık şeker veya bir miktar şurup yulaf ezmenizi lezzetli hale getiriyor, ancak araştırmalar bu basit alışkanlığın sağlığınıza gizlice zarar verebileceğini gösteriyor. Amerikan Tıp Derneği dergisinde JAMA yayınlanan bir çalışmaya göre yüksek miktarda eklenen şeker tüketmek, obezite, insülin direnci ve tip iki diyabet riskinizi önemli ölçüde artırıyor. Dahası Harvard araştırmacıları yüksek şekerli bir diyetin trigliserit seviyelerini yükselterek doğrudan iltihaplanmaya ve kardiyovasküler hastalık riskinin artmasına yol açtığını buldu. Gününüze şekerli yulaf ezmesiyle başlamak, kan şekerinizin yükselmesine ve sonra düşmesine neden olabilir. Bu da yorgunluk, aşırı yeme isteği ve ruh hali değişikliklerine yol açarak üretkenliğinizi ve genel refahınızı bozabilir. Bu görünüşte masum seçim, sonuçta sağlık hedeflerinizi sabote edebilir ve kronik hastalık riskinizi artırabilir. Daha akıllı bir yaklaşım. Rafine şekerlerden kaçının ve yulaf ezmenizi çilek veya muz gibi taze meyvelerle doğal olarak tatlandırın. Bu besin açısından zengin garnitürler, sağlığınızı zararlı yan etkiler olmadan artıran temel vitaminler, antioksidanlar ve diyet lifi sağlar. Ek lezzet için, Diabetes Care'de yayınlanan araştırmaya göre bir tutam tarçın kan şekerini dengelemeye bilimsel olarak kanıtlanmış bir yardımcıdır. Ancak dikkat edin, şeker yulaf ezmenize zarar veren tek hata değil, hata numarası iki sizi daha da şaşırtabilir. Hata iki. Aromalı hazır yulaf kullanmak. Aromalı hazır yulaf paketlerini almak, yoğun sabahınıza başlamanın uygun bir yolu gibi görünebilir, ancak bu hızlı çözüm yemeklerinin sağlık hedeflerinizi gizlice baltalayabileceğini söylesem, Cleveland Clinic'teki beslenme uzmanlarına göre aromalı hazır yulaflar genellikle şaşırtıcı derecede yüksek miktarda gizli şekerler, yapay aromalar, koruyucular ve katkı maddeleri içerir. Bu istenmeyen içerikler sadece yulaf ezmenin doğal iyiliğini ve lifini azaltmakla kalmaz, aynı zamanda iltihaplanmayı artırır ve vücudunuzun doğal metabolik dengesini bozar. British Medical Journal'da yayınlanan yakın zamandaki bir analiz, aromalı hazır yulaf gibi yüksek oranda işlenmiş gıdaları düzenli olarak tüketmenin obezite, diyabet ve kalp hastalığı dahil kronik hastalık riskinizi dramatik şekilde artırabileceğini buldu.
Daha da kötüsü, bu işlenmiş yulaf paketleri genellikle yedikten kısa bir süre sonra sizi aç bırakır ve daha fazla yiyecek arzusu yaratır, bu da istenmeyen kilo alımına ve gün boyunca kötü enerji yönetimine yol açar. Daha sağlıklı seçim. Bunun yerine sade, aromasız yulaf tercih edin. Bu, yemeğinize tam olarak ne koyduğunuzu kontrol etmenizi sağlar ve zararlı katkı maddelerinden uzak, sağlıklı ve besleyici kalmasını sağlar. Yulafınızı dilimlenmiş meyveler, kuru yemişler, tohumlar veya tarçın veya muskat gibi doğal baharatların bir tutamıyla özelleştirin. Bunu yapmak, kahvaltınızın besin değerini artırmakla kalmaz, aynı zamanda olumsuz sağlık sonuçları olmadan daha uzun süre tok kalmanızı sağlar. Ancak aromalı yulaflar tek gizli yulaf ezmesi tuzağı değil. Dikkatli olun, çünkü hata numarası üç çok önemli, muhtemelen her sabah yaptığınız bir şey. Hata üç, proteini atlamak. Yulaf yedikten kısa bir süre sonra aç hissediyor musunuz? Veya öğle yemeğinden önce sürekli atıştırıyor musunuz? Eğer öyleyse, yulaf ezmenizde protein atlamak gibi kritik bir hata yapıyor olabilirsiniz. Amerikan Klinik Beslenme Dergisi'nde yayınlanan araştırma, yeterli protein içermeyen bir kahvaltının tokluk hissini önemli ölçüde azaltabileceğini, günün ilerleyen saatlerinde açlık ve aşırı yeme isteğini artırabileceğini vurguluyor. Yulaf ezmesi, sağlıklı karbonhidratlar ve diyet lifi sağlarken, enerjinizi sabit tutmak ve iştahınızı kontrol altında tutmak için yeterli protein içermez. Sabah yemeğiniz düşük proteinli olduğunda, vücudunuz karbonhidratları hızla sindirir ve bu kan şekeri dalgalanmalarına neden olur. Bu da sizi halsiz ve sinirli hissetmenize neden olmakla kalmaz, aynı zamanda sağlıksız atıştırmalara, istenmeyen kilo alımına ve zaman içinde kas kütlesini korumada zorluklara katkıda bulunabilir. Purdue Üniversitesi'nden bir çalışma, protein açısından zengin kahvaltıların gün boyunca açlığı etkili bir şekilde azalttığını, metabolizmayı iyileştirdiğini ve kas sağlığını desteklediğini doğruluyor. Protein çözümü. Yulaf ezmenizi Yunan yoğurdu, kuru yemişler, badem, ceviz, tohumlar, chia, keten veya hatta yumurta gibi malzemeler ekleyerek dengeli, protein açısından zengin bir öğün haline getirin. Bu eklemeler sindirim sürecini yavaşlatır, kan şekerinizi dengeler, metabolizmanızı hızlandırır ve açlığı uzak tutar, gün boyunca sürekli enerji ve sağlık için sizi hazırlar. Ancak dur, farkında olmadığınız başka bir sinsi yulaf ezmesi hatası daha var. Hata numarası dört iyiden çok zarar verebilir. Hata dört, aşırı yulaf ezmesi yemek. Sağlıklı olsa bile çok fazla yulaf ezmesi yemenin diyetinizi gizlice sabote edebileceğini ve beklenmedik kilo alımına yol açabileceğini biliyor muydunuz?
Yulaf ezmesi temel besinler, lif ve antioksidanlarla dolu olsa da, özellikle fındık ezmeleri, kuru meyveler veya bal gibi kalorisi yüksek malzemelerle aşırı büyük porsiyonlar tüketmek, siz fark etmeden kalori alımınızın fırlamasına neden olabilir. Journal of Nutrition'da yayınlanan bir çalışma, düzenli olarak önerilen porsiyon boyutlarını aşmanın, bu gıdalar ne kadar besleyici olursa olsun, kilo alımına ve vücut yağının artmasına katkıda bulunabileceğini buldu. Aşırı yulaf ezmesi, yemek sadece fazla kaloriye katkıda bulunmakla kalmaz. Aynı zamanda bir oturumda aşırı lif yüklemesi nedeniyle şişkinlik, gaz ve mide rahatsızlığı gibi sindirim sorunlarını tetikleyebilir. Mayo Clinic'ten araştırmaya göre lif alımını aniden artırmak veya bir seferde büyük miktarlarda tüketmek sindirim rahatsızlığına neden olabilir, gün boyunca kendinizi ağır ve rahatsız hissetmenize neden olabilir. Sağlıklı çözüm. Uzmanlar makul bir porsiyon boyutuna bağlı kalmanızı öneriyor. Öğün başına yaklaşık yarım fincan, kırk ila elli gram, kuru yulaf, taze çilek, dilimlenmiş meyveler veya bir tutam kuru yemiş ve tohum gibi besin değeri yüksek, düşük kalorili garnitürler ekleyerek aşırı kalori yüklemeden tokluk hissini artırın. Bu dengeli yaklaşım, istenmeyen yan etkiler olmadan yulaf ezmenin tüm sağlık faydalarından yararlanmanızı sağlar. Ancak porsiyon kontrolü önemli olan tek yulaf ezmesi alışkanlığı değil. Hata numarası beş, yulaf ezmesi hazırlama şeklinizi sonsuza dek değiştirebilir. Neden olduğunu öğrenmek için izlemeye devam edin. Hata beş, yulafınızı ıslatmamak. Yulaf ezmenizi hazırlamadan önce yulafları ıslatmıyorsanız, farkında olmadan önemli besinleri kaçırıyor ve daha da kötüsü zamanla sağlığınıza ince bir zarar veriyor olabilirsiniz. Yulaf, genellikle anti besin olarak bilinen fitik asit adı verilen doğal bir bileşik içerir. Bu, demir, çinko, kalsiyum ve magnezyum gibi temel minerallere bağlanarak vücudunuzun bu besinleri tam olarak emmesini engeller. Food Science and Technology dergisinde yayınlanan araştırmaya göre, düzenli olarak uygun hazırlık olmadan fitik asit bakımından yüksek tahıllar tüketmek, mineral eksikliklerine önemli ölçüde katkıda bulunabilir. Bağışıklık sisteminizi zayıflatabilir, kemik gücünü azaltabilir ve enerji seviyelerinizi olumsuz etkileyebilir. İyi haber şu ki, basit bir gece boyunca ıslatma işlemi fitik asit seviyelerini önemli ölçüde azaltabilir. Uluslararası Gıda Bilimleri ve Beslenme Dergisi'nden bir çalışma, yulafları su veya sütte en az sekiz saat ıslatmanın fitik asit içeriğini yüzde elliye kadar azaltabileceğini, mineral emilimini ve sindirimini büyük ölçüde iyileştirdiğini buldu. Ayrıca yulaflarınızı ıslatmak onları sindirmeyi kolaylaştırır, şişkinliği ve rahatsızlığı azaltır ve bağırsak sağlığını iyileştirir. Islatma çözümü. Maksimum beslenme faydaları için yulaflarınızı en az sekiz saat boyunca su veya tercih ettiğiniz sütte, Badem, yulaf veya süt bekletin. Bu kolay alışkanlık sadece besin emilimini artırmakla kalmaz, aynı zamanda yulaf ezmenize daha pürüzsüz bir doku ve daha zengin bir tat verir, kahvaltınızı tamamen yeni bir beslenme seviyesine yükseltir. Ancak muhtemelen her sabah yaptığınız başka bir yulaf ezmesi hatası daha var. Hata numarası altı sizi şaşırtabilir, muhtemelen hiç sağlığınıza zarar verebileceğini hayal etmediğiniz bir şekilde yulaf ezmesi pişirmekle ilgili. Hata altı. Az pişmiş yulaf yemek kahvaltıyı aceleye getiriyor ve tam olarak pişmemiş yulaf yiyorsanız, sindiriminize ve gün boyunca rahatınıza sessizce zarar veren bir hata yapıyorsunuz. Yulaf, kalp sağlığını iyileştirme, kolesterolü düşürme ve kan şekerini dengeleme konusunda ünlü beta-glukan adı verilen güçlü bir çözünür lif içerir. Ancak yulaflar az pişirildiğinde beta-glukan sert ve sindirilmesi zor kalır, potansiyel olarak şişkinlik, gaz, kramp ve mide rahatsızlığına yol açar. British Journal of Nutrition'da yayınlanan bir çalışmaya göre, yulaf gibi yeterince pişirilmemiş lif açısından zengin gıdalar, sindirim sisteminizi tahriş edebilir, besin emilimini yavaşlatabilir ve gün boyunca kendinizi rahatsız, ağır ve halsiz hissetmenize neden olabilir. Dahası, kötü sindirilmiş yulaflar, vücudunuzun demir, magnezyum ve B vitaminleri gibi temel besinleri tam olarak emme yeteneğini azaltır ve sonuçta yulaf ezmenin inanılmaz besleyici faydalarını azaltır. Doğru pişirin, yulaf ezmenizi her zaman yumuşak, kremsi ve kolay sindirilebilir olana kadar iyice pişirin. İster ocakta, ister mikrodalga fırında pişiriyor, ister gece boyunca ıslatıyorsanız, yulafların tamamen yumuşaması için yeterli zaman verin, maksimum besin emilimini, pürüzsüz sindirim ve kalıcı rahatlığı sağlar. Ancak karşı hatayı da yapmayın. Hata numarası yedi, sayısız yulaf ezmesi severin her gün farkında olmadan yaptığı bir şeydir, yulaf ezmenizin besinlerini ve tadını feda eder. Daha fazlasını öğrenmek için izlemeye devam edin. Hata yedi. Yulafınızı fazla pişirmek, yulaf ezmenizi lapa şeklinde iştah açıcı olmayan bir kıvama gelene kadar pişiriyor musunuz? Eğer öyleyse, istemeden sadece lezzetli tadını değil, aynı zamanda inanılmaz sağlık faydalarını da yok ediyorsunuz. Yulafları iyice pişirmek önemli olsa da, aşırı pişirmek besin dolu bir kahvaltıyı sönük, dokusu olmayan bir macuna dönüştürür, öğünden zevk almanızı önemli ölçüde azaltır ve hatta beslenmeni de olumsuz etkiler. Tarım ve Gıda Kimyası dergisinden araştırmalar, yulafların aşırı uzun pişirilmesinin, yulaf ezmenin anti-inflamatuar ve kalp sağlığı faydaları sağlayan güçlü avenantramideler dahil olmak üzere bazı vitaminleri ve antioksidanları bozabileceğini öne sürüyor.
Besin kaybının yanı sıra çok uzun pişmiş yulaflar dokularını ve yapılarını kaybederler, aşırı işlenmiş ve vücudunuzun çok hızlı sindirmesi daha kolay hale gelir, potansiyel olarak sizi tok tutma ve aç kalmanızı önleme yeteneklerini azaltır. Bu hızlı sindirim, yulaf ezmenin en büyük avantajlarından birini, açlığı uzak tutma ve sağlıklı kilo yönetimini destekleme yeteneğini ortadan kaldırarak kan şekeri artışlarına ve kısa süre sonra açlık sancılarına neden olabilir. Pişirme yönteminizi mükemmelleştirin. Yulafları yumuşak ve kremsi olana kadar pişirin ancak hala hafif bir dokuyu korusunlar. Önerilen pişirme sürelerine dikkat edin. Tipik olarak orta düşük ateşte beş ila on dakika. Bu, yulaf ezmenizin besin açısından zengin, lezzetli ve doyurucu kalmasını sağlar, sabah boyunca kalıcı enerji ve tokluk sağlar. Ancak kaçınmanız gereken başka bir kritik yulaf ezmesi hatası daha var. Hata numarası sekiz, birçok insanın en başından yanlışlıkla eklediği bir şeyi içerir. Yulaf ezmenin dokusunu tamamen bozan bu yaygın alışkanlık hakkında merak ediyorsanız hemen sonrakine geçelim. Hata sekiz. Yanlış sıvı kullanmak. Yulaflarınızı en başından beri sütle pişiriyorsanız, onları kremsi ve lezzetli yapacağını düşünerek aslında yulaf ezmenizin tadını, dokusunu ve hatta besin kalitesini mahvettiğinizi öğrenmek sizi şaşırtabilir. Yulaflar doğrudan sütte pişirildiğinde sütteki proteinler yulaftaki nişasta ile reaksiyona girerek kalın, yapışkan ve zamklı bir doku oluşturur. Mutfak uzmanlarına ve Gıda Teknolojileri Enstitüsü'nün paylaştığı bulgulara göre nişastaları doğrudan sütte pişirmek genellikle aşırı yoğun ve hoş olmayan bir dokuya yol açar, yemeğin çekiciliğini ve sindirimini önemli ölçüde azaltır. Daha da kötüsü, bu yapışkan kıvam, sindirim sisteminiz kalınlaşmış nişasta süt kombinasyonuyla mücadele ederken, yulaf ezmenizin sindirimini zorlaştırabilir, potansiyel olarak şişkinlik, ağırlık veya mide rahatsızlığına yol açabilir. Doğru yöntem, yulaf ezmesi hazırlamanın en iyi yolu önce sade suda pişirmektir. Yulaflarınız yumuşak ve tamamen pişmiş olduktan sonra en sonunda süt veya tercih ettiğiniz süt alternatifini ekleyin. Bu basit adım, ağır, yapışkan bir doku oluşturmadan ideal kremsi kıvamı sağlar, her sabah lezzetli, sindirilebilir ve besin açısından dengeli bir kahvaltı sağlar. Ancak dur, kaçırması kolay ama inanılmaz derecede önemli olan başka bir yaygın yulaf ezmesi hatası daha var. Hata numarası dokuz küçük görünebilir ancak aslında yulaf ezmenin gizli lezzetlerini ortaya çıkarmak için çok önemlidir. Sırrı keşfetmek için izlemeye devam edin. Hata dokuz, tuz atlamak. Tuzun yulaf ezmenizde yeri olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Bir daha düşünün. Tuz atlamak, yulaf ezmenizin lezzetini, dengesini ve hatta besinsel tatminini gizlice çalan şaşırtıcı derecede yaygın bir hatadır. Yulaf ezmesi doğal olarak besleyici olsa da bir tutam tuz olmadan tatsız veya hoş olmayan bir şekilde düz tadabilir. America's Test Kitchen dahil mutfak uzmanlarına göre az miktarda tuz, tahıllardaki doğal tatlılığı ve lezzet derinliğini artırır, yulaf ezmenin daha önce bilmediğiniz gizli notalarını ortaya çıkarır. Tuz eksikliği, sağlıklı kahvaltınızı istemeden şekerli bir kalori bombasına dönüştürerek ekstra şeker, tatlandırıcılar veya kalorisi yüksek garnitürlere uzanmanıza neden olabilir. Ancak lezzet tek endişe değil. Amerikan Kalp Derneği'nden araştırmalar, tuzluluk gibi dengeleyici lezzetler olmadan aşırı tatlı kahvaltı tüketmenin gün boyunca şeker isteklerine yol açabileceğini, sağlıksız yeme alışkanlıklarını, artan atıştırmaları ve zaman içinde kilo alımını teşvik edebileceğini vurguluyor. Lezzet artırıcı çözüm. Pişirme sırasında yulaflarınıza sadece küçük bir tutam tuz ekleyin. Bu basit hile, yulaf ezmenin doğal tadını önemli ölçüde yükseltir, aşırı şekerler veya yapay tatlandırıcılar olmadan keyif almanıza yardımcı olur. Yulaf ezmenizin bu küçük ama güçlü düzeltmeyle ne kadar daha zengin ve doyurucu hale geldiğine şaşıracaksınız. Ancak kaseden önce, mükemmelleştirmeden önce her gün yapıyor olabileceğiniz bir hata daha var ve sağlığınız için ciddi uzun vadeli sonuçları olabilir. Hata numarası on, muhtemelen kaçınılması gereken en önemli yulaf ezmesi alışkanlığıdır. Hemen şimdi keşfedelim. Hata on, sadece yulaf ezmesine güvenmek, her gün ana öğün olarak sürekli sağlıklı bir seçim yaptığınıza inanarak yulaf ezmesi yeme alışkanlığına mı düştünüz? Eğer öyleyse istemeden kendinizi beslenme eksiklikleri ve uzun vadeli sağlık sorunları için hazırlıyor olabilirsiniz. Yulaf ezmesi inanılmaz derecede besleyici, lif, antioksidanlar ve mineraller açısından zengin olsa da gelişmek için vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tüm temel besinleri basitçe sağlamaz. Beslenme ve Diyetetik Akademisi'ndeki beslenme uzmanlarına göre aşırı yulaf ezmesine güvenmek, diyetinizin özellikle protein, sağlıklı yağlar, B on iki vitamini ve demir gibi belirli mineraller gibi hayati besinler eksik kalmasına neden olabilir. Zamanla bu eksiklikler bağışıklık sisteminizi zayıflatabilir, enerji seviyelerinizi düşürebilir, kas sağlığını olumsuz etkileyebilir ve hatta beyin fonksiyonunu bozabilir. Nutrients dergisinde yayınlanan bir çalışma, diyet çeşitliliğinin eksiklikleri önlemek, metabolizmayı desteklemek ve optimal sağlığı sağlamak için gerekli olduğunu vurguluyor. Yulaf ezmesi gibi sağlıklı bir şey bile olsa, aynı yiyeceği çok sık yemek, vücudunuzun aldığı vitaminlerin, minerallerin ve faydalı bileşiklerin çeşitliliğini sınırlar, sonuçta beslenme hedeflerinizi baltalarsınız. Dengeli yaklaşım.
Yulaf ezmesinden düzenli olarak keyif alın. Ancak her zaman çeşitli garnitürler ve yan yemeklerle eşleştirin. Yulafinizi protein açısından zengin yumurta, Yunan yoğurdu veya kuru yemiş gibi gıdalarla birleştirin. Vitaminler için meyve ve sebzeler ekleyin ve vücudunuzun tam bir besin spektrumu almasını sağlamak için avokado veya chia tohumları gibi sağlıklı yağlar ekleyin. Bu yaklaşım sadece genel sağlığınızı artırmakla kalmaz, aynı zamanda yemekleri heyecan verici ve lezzetli tutar. Şimdi sağlığınıza gizlice zarar veren en iyi on yulaf ezmesi hatasını biliyorsunuz. Bu yaygın tuzaklardan kaçınarak yulaf ezmenin inanılmaz faydalarından tam olarak yararlanabilir, kahvaltınızı her gün gerçekten besleyici bir deneyime dönüştürebilirsiniz. Sevgili dostlar, şimdi sağlığınızı gizlice sabote eden on yulaf ezmesi hatasını ve bunları nasıl düzelteceğinizi biliyorsunuz. Aşırı şekerden kaçınmak, protein eklemek, yulafları doğru pişirmek ve diyetinizi dengelemek gibi küçük değişiklikler yulaf ezmenizi sıradan bir kahvaltıdan kendinizi enerjik, tok ve her gün sağlıklı hissetmenize yardımcı olan bir besin güç merkezine dönüştürebilir. Peki, hangi hataları yapıyordunuz? Belki de mükemmel bir kase yaratmak için kendi gizli ipuçlarınız vardır. Deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın ve bu bilgileri değerli bulduysanız daha fazla sağlık, beslenme ve yaşam tarzınızı geliştirme konusunda pratik ipuçları için kanalımıza beğeni ve abone olmayı unutmayın. Daha iyi sağlığa yolculuğunuz kahvaltıyla başlar. Her kaşığı değerli kılalım.